Hepinize merhabalar. Bugün üst koridorda Vladimir oynuyorum. Karşımda Quinn var. West'te Elmas 4 Plat 1 arası bir elo. Haberiniz olsun. Rünler ekranda görüyorsunuz. Rünleri eski sezondaki gibi girdim. Build olarak aklımda herhangi bir şey yok. Ama gördüğüm kadarıyla ya bir insan ya insanlar ya roket kemer alıyor Vladimir'e ya da şunu alıyor, Harvester'ı alıyor. Ardından bunu veya Zhonya tarzı bir şey alıyorlar. Ardından agresif veya duruma göre alıyorlar işte. Şimdi karşımda Quinn olduğu için bir de Jungle Nocturne. O yüzden ben ilk base'de alabilirsem bunu alacağım. Maceracının pazı benzini. Ardından gideceğim roket kemere veya şuna, ama roket kemer daha iyi gibi. Yani bir de itemlere alışamadan bir de nerf yedi bu. Doğru düzgün hepsini <laughs> deneyememiştim yani. Oh, Quinn sevmiyorum. O üçüncüyü vurmaması lazım. Şuradan biraz daha bekleyelim. Şu an şimdi Vladimir olduğumuz için lane'de rahat rahat can yenileyebiliyoruz. Vladimir'de ölmediğiniz sürece aslında çok fazla iş yapıyorsunuz. Sebebi ise alan hasarı çok güçlü. Ultisi sizi attığınızda takım arkadaşlarınız da ekstradan hasar vuruyor. Late'de zaten Vladimir'i bilmeyen yoktur herhalde. Böyle 1000 can yeniliyor vesaire. Alan hasarı da çok yüksek. Bu adamda Ignite yok. Ancak erken de böyle dayak yiyeceğiz. Ya bu normal yani. Bundan kaçış yok. Belki Doran kalkan alabilirdim. Top lane'de şöyle şampiyonları hiç sevmiyorum ya. Farm alamayacağız belli bir süre yani. Böyle geriden izleyeceğiz farmları. Şu itemi alana kadar. Maceranın pazu bende 900 gold olması lazım. Yeni şeyi. Hayır, şu XP kaçırmayalım bari. 900 gold aynen. Şimdi bu dalgada çok hasar yememeliyim. Yersem jungle yakınsa buraya dive atabilirler. İşte klasik Quinn ya. Nefret ediyorum. Biraz fazla vuruyor. Skill'ler olmadığı için şu an bir şey yapamayacak. Biraz can yenilemeliyim. En azından birkaç milyon daha ölürse 3 olursam. Adam gerçi şu an dive atamaz herhalde. Bu adam bu tarafa doğru gittiğine göre. Bu adam böyle haraslamayı falan deneyecek. O büyüyü alamayacağım. Almaya gidersem öleceğim çünkü. Şimdi W açtım. Bakalım eller çok da sıcak değil. Oo, orada savaş çıkacak ve ben gidemeyeceğim. Şöyle pinglemem gerekecek. Ha, bu adam da burada oraya gitme planı yok diyecektim, zaten öldü takım. Sıkıntı yok. Ya da benim <laughs> açımdan sıkıntı yok. Bu adam böyle çok haraslayacak ya bize. Onu da alamadık. Gerek yok öyle bir şey denemesine de. O adam base'ini bozacak ki her türlü. Ya da benim kafa atmamı falan isteyecek. Yani şu an çok gereksiz zorluyor, duruyor bence. Ne yapıyor ki?
Ne zorluyor bilmiyorum ki. Ne yapmamı bekliyor ki yani, soru işareti. Ben Vladimir'le ne yapabilirim ki? Base teleport atacağım. Atmamalıyım ama ya. Atarsam en azından bu dalgayı almalıyım. Bak Kha'Zix belki gelebilir buraya diyecektim. Gelmedi. Orada olmadı. Kırmızı Q ile bunu kesebilirim gibi ama refleks gösterirse zor. Ben hiç denemeyeyim öyle bir şey. Zaten bizimki geliyor. Orada değil. Alsın bizimki. Gayet neyse ben aldım. Benim almam daha iyi aslında lane için. Ama şimdi diğer wave'i itemeyeceğim. İttiğim an bu adam gelip şey yapacak ya. Teleport atacak ama Kha'Zix burada, belki yine teleport hani bu tarafa atar. Ya bu tarafa attı mesela. Bunu direkt kesebiliriz aslında Kha'Zix. Tamam. Bak. Nimbus Cloak OP. <laughs> Dur. Şurayı ittir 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 ittir. İttirsin bu tarafta. Şimdi ben teleport harcamak istemiyorum. O yüzden ittirirse iyi olur. Aa, oraya atmak biraz zorundayım ya. Burası çok kötü kalacak. Pot alamadım, aldım. <laughs> Biraz hızlı oldu. O adam bu tarafa geliyor. Aa, korkutuldum. Bir şey yapamayacağım ya ona. Vladimir'in bu şeyini çok seviyorum ya. Erken de fidlemediğinizde bu şampiyon inanılmaz kuvvetli. Şimdi biz fidlemedik. Bir de Quinn erkende çok güçlü bir şampiyon. Yani öyle late dark stack atabilen bir şampiyon değil. Böyle roamlarıyla falan bir şey yapmayı falan deneyebilir alttan sonra belki. Onun haricinde çok boş bir şampiyon bence. Ama split push falan iyi. Bazı şampiyonlara karşı iyi. Vlad'a karşı fena değil ama Vlad o aşamaya geldiğinde atıyorum. İkisi de aynı paraya sahip olsun. Geç safhada Vladimir çok daha güçlü bence. Her ne kadar birebir de şey güçlü olsa da Quinn. Şimdi ben şuradan gank yiyeceğim. O yüzden çok dalaşmak istemiyorum adama. Bir tane potomu basayım. Ya dediğim gibi yani Vladimir'de ölmediğiniz sürece sıkıntı yok. Sıkıntı 0-5 falan oynarsanız Vladimir cidden hiçbir şey yaramıyor. Ortalıkta bot gibi geziyor diyebilirim. Yani bot gibi geziyorsunuz etrafta. Görüş veren bir bot gibi. Bunu almamın sebebi dediğim gibi karşıda 2 AD olması. Yani atıyorum karşımda sadece Quinn olsaydı almaya da bilirdim. Bu karşımdaki şampiyonun adamın ne kadar iyi oynadığına bağlı veya şampiyonu benim şampiyona karşı ne kadar güçlü. Ona bağlı biraz. Bunu aldığımda çok rahat farmlayabileceğim. Zaten geç safhada çok güçlüyüm. Hayır.
Görüş çok sinir bozucu, o görüş şey yapması. Şimdi bak Q'mu beklettim mesela sırf adam büyüyü alamasın diye. Üzerine doğru koştum kırmızı Q'yla. Ya tutturamayacağımı biliyordum ama mesela kırmızı Q'yu minyon atsam adam geri dönüp o minyonu alacaktı. Büyük ihtimal. Adam az çok <laughs> onu tahmin edebiliyorsa, Vladimir oynamışsa vesaire. Ya Q'nun etrafında oynamanız gerekiyor biraz Vladimir'de, öyle diyebilirim. Erkende özellikle bunun bekleme süresi çok fazla, o yüzden çok dürtülmemeye çalışın. Böyle 7-8 seviyeye kadar, ama 7-8 seviyeden hatta ondan sonra falan kafanıza göre takılın. Dürtüp dürtüp çıkmanız sizin için çok çok iyi. Mesela bu adamla can çalma var ama ben çok daha güçlüyüm gibi. Bir tane daha vursam ölecek sanki. Aynen öyle. Sanki vurmazsam ölmez gibiydi de. <laughs> Artık. Şimdi burayı şöyle ittireceğim. Vladimir'de kasmamız gereken eşyalar bize mobilite sağlayacak. Üstüne şey olursa çok daha iyi olur. Mobilite artı bekleme süresi. Konuşurken oynaması biraz zor. Arada da video çekmediğim için. Şimdi buraya bir tane var atacağım. Adam belki buradadır. SS'imizi atalım şöyle. Buradaymış. Göremiyorum hiçbir şey. Çok kanser bir skill ya o skill. Q değil mi o? Mesela adam Cellad'ın çağrısı almış ama bu kadar iş yapmayacaktır. Oo, oraya şey daha erken gidecek. Ama bir şey yapamaz ya. Kha'Zix onu keser gibi. Şimdi takım olarak öndeyiz. O yüzden biraz daha defansif kasabilirim. Ama mesela bizim bot lane fidleseydi benim o AD carry'i kesmek zorunda kalsaydım, yani onu kesmezsem kaybedecekmişiz gibi olsaydı biraz daha agresif kasardım. Şu an böyle Zhonya'yı tamamlayacağım vesaire. Yani böyle biraz daha defansif gideceğim. Yoksa direkt Rabadon vesaire gidiyordum yani. Böyle dürtelim. Ölmeyiz zaten. Bu troll. Bu arada plat 1 bakın. Plat 1 <laughs> elmas 4'ler vesaire de var. Şimdi E'ye basacağım. Öldü ya. Yani acaba ölür müyüm diye flash attım da boş flash <laughs> sanki. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız bana çok büyük katkınız olmuş olur. Şimdi bu adam base atacak herhalde. Base'ini bunu dive atarız aslında. Aa, bizimki base attı. Vladimir nasıl oynamamız gerektiğinden az çok bahsettim. Ya biraz yani rakibi dürtmeniz erkende. Zaten skill'lerinizle can yenilediğiniz için bir gir çık gir çık yaparsanız sizin için çok çok iyi olur. Çünkü biraz da bekleme süresi aldığınızda cidden Vladimir'i kesmek çok zor oluyor. Çok güç oluyor. Öldüm ya. Kule, ona, kule vur. Nocturne'e vur kule. Kule. Öldü mü? Abi adamların canlara bak. 4 kişi buradanmış. Ben dedim ki şu katayla şey vardır. Ben roket kemer basar çıkarım dedim de öyle olmadı.
Aldık mı? Abi bu neymiş ya? Ben flash atacağım. E atacak bana. E atıp Q atarsa belki ölebilirim. Ultim yok ki. Alın şunu, alın şunu lütfen. Abi ya, şaka gibi ya. Benim hatam ya. Zoe şuradaydı dedik. Yani ben dedim ki burayı keserim dedim. Bunu kesemedik. Kötü oldu biraz. Trollemeye başladık. Benim gidip farm alamam lazım ya. Bir teleport atayım. Onu aldım. Adam sağ oldu <laughs> bana sağ olsun da. Bu arada önceki videoda geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkürler. Yani çok şükür şu an hayattayım diyeyim yani. Ben de hayatta. Herhangi bir sıkıntı yok. Umarım sizin sevdiklerinizde de bir şey olmaz şu koronavirüsünden dolayı veya herhangi bir sebepten dolayı diyeyim. Böyle bir sesim gitti. Şimdi gidelim ejderi alalım. Ejderi aldıktan sonra bayağı güçleneceğiz. Şöyle mid'e yürüyelim, biz biraz takımdan ayrı kaldık. Şöyle ben oraları kestim büyük ihtimalle. Gittim sadece farm aldım. Takımdan ayrı. Sen öldün de. O öldü mü? İyi, onu da aldık bari. İyi, bu adam da boş bir ulti attı. Trolü koyduk Allah'ım. Ben niye base atmıyorum ki? Base atsam itemler var. Aa, çok kötü oynuyorum ya. Dalgınlığıma geliyor. Harita marita yani oyun doğru düzgün oynamadığım için haritaya da bakamıyorum. Baron aldık. Hiçbir şey olmadığı için oraları yine kırptım şöyle. Diyorum da bu tarafta bir şey yok ya. Arada kalacakmışız gibi diyorum. Jhin aslında çok akıllıca bak. Akıllıca gitti oraya. Bizim buradan çıkmamız lazım. Bence bunu salalım. Gerek yok, alsınlar. Ay hiçbir şey yapamıyorum. Oo, adam öldü arkada. Şuraya gidebiliriz aslında ya. Deneyebilir miyiz bilmiyorum ama. Oo, bizimki öldü mü? Ölmesin ölmesin. Öldü ya. Galiba.
Oo. Yalandan bir çıktı. Ben dedim Leon onu tutar dedim de Leon tutmadı. Oyun bitti gibi ya. Şöyle gidelim toptaki kuleyi açalım. Bana ölmesini ilk kuleyi görmeyi istiyorum. Flash'ımı çok harcamak istemiyorum öyle boş yere ama oyun bitti zaten. <laughs> Adam ölüyor. Son dakikalar biraz zevksiz oldu ya. Karşıdaki jungle böyle filleyince karşıdan biri çok ağır. Çok bir zevki kalmıyor yani. Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Göremiyorum. Aa, o öldü galiba. Ya Vaz'ın şu olayı çok iyi ya. Belli bir aşama geldikten sonra mesela şu an biraz da fedim. Onun da vermiş olduğu etki var ama geçte inanılmaz kuvvetli ya şu şampiyon. O ne yapıyor orada? <laughs> Ben onu unuttum ya, görmedim bile. Dediğim gibi oyundan biraz koptum ya. Ya. Gel gel. Adam arada boşuna işkence çektirmeyelim. Vuralım kuleye. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hasarları da göstereyim. Ardından videoya elveda diyelim. Kha'Zix atalım. Kha'Zix bayağı. Ejderleri mejderleri aldı. Sağ olsun bana da yardım etti erken de. Hasarlar şu şekilde bakın. Biraz da fed olduğum için de böyle ama emin olun zaten önceki Vlad videonu izleyenler vardır aranızda. Biraz şey aldıktan sonra, agresif kastıktan sonra atıyorum. Roket kemer artı Rabadon alsanız direkt olarak karşı AD carry'e vesaire tek atabiliyorsunuz. Karşıdaki AD carry 20-0 olmadığı sürece, bir de yanındaki support'a bağlı olarak da değişir tabii. Çok aşırı koruyabilen bir support varsa sıkıntı. 14 LP neden geldi herhangi bir fikrim yok bakın. 154 win rate, 154 diyorum. 154 win'im var, 94 lose'um var. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.